Herkese selamlar, Free Fire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bombadan kaç moduyla yine karşınızdayım. Hemen 50 kişilik yaptım. Kankalar gir içeri, gir gir gir. Allah'ın kitabı başlıyorum. Bak buradan başlıyorum atmaya.
Merhaba arkadaşlar.
Bak öldünüz öldünüz. Öldünüz. Ha çocuk harbiden öldü. Kanka yapacak bir şey yok, içeri gir.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Şu dışarı, evet Mami de burada, Mami. <laughs> Kanka ben sana içeri gir demedim. Bak içeri girin diyorum. Şimdi bak.
Bir saattir burada demeni bekliyorum.
Hayır. <laughs> Hayır bak diyecek ki şimdi az önce çocuğun biri dışarıda öldü. Ama abi çocuk yüzüne buz attı. Ne yapayım? İçeri girin diyor. Allah Allah. <laughs> Oğlum hızlı bitiyor lan bu da bu arada. <laughs> Bak bak bak.
Bak şu kırmızılı taktik yapıyor bak.
Oo, siz bayağı ön... Hadi bakalım. <laughs> Oh Allah belanı. <laughs>
Baba kır.
Oğlum ben gerçekten çok psikopat bir bombacıyım ya.
Oy. Oğlum bitti zaten.
Arkadaşlar gerçekten ben size üzülüyorum bazen ya. Professional bir bombacı olmam sebebiyle çok hızlı şey oluyor. <laughs> Allah'ım. Bak alanı da buraya atmadı. Keşke ilk başta çıkmayaydık ya.
Ay.
Şu bir dakika dışarıdan şu taraftan. Kim o dışarı çıkan? Şurada bir uy uy sü sü.
Oy.
<laughs>
Hı. Hı.
Vay siz benim yanıma giriyorsunuz demek ha. Al bakalım. Hadi bakalım, dışarı çıkma, dışarı çıkmak yok. Dışarı çıkma.
Al sana bombe.
Tut bakalım. O nasıl işlemedi lan? Hop öldünüz. Şu troll kafalı bana fake atıyor ha.
Oba. Oy.
Ama öldü. <laughs> O ölmedi lan.
<laughs> Hadi bakalım.
Hop. Şurada bir dakika dur. Bir tane çocuğun biri dışarıdan.
Kötü söylemlerde bulunma.
Çocuğun <laughs> biri dışarıdan geldi de o kazanırsa tipini hatırlıyorum.
Ağzınıza tutun ne demek?
Vermeyeceğim ödül. Bir tane beyaz kıyafetli bir çocuk geldi dışarıdan.
Senin sıfadül eşkalini aldım.
Dur bakalım. Biz şimdi ben bir dışarıdan bir şey yapayım da siz bir görün. <laughs> Kandırdım. <laughs> Abi fake'çiliğim hala burada bile konuşuyor ya. Bu arada birileri öldü burada. Birileri öldü.
Tabii ki de.
Oğlum hop Sencer. Oğlum Sencer ne?
Oy, o yani.
Oğlum Sencer ne güzel isim lan. Sencer. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Bir akıllı sizsiniz değil mi? Bak bak Mami nereye gitmişler bak. Terbiyesizlere bak. <laughs> Hop kaçtım. Gelemezsiniz.
Oy.
Yani dışarı çıkmak yok. Öldünüz bu arada.
Oğlum bu sona kalanlar var ya.
Üf. <laughs>
Pro. Oy.
Çok iyi attım ha bunu. Hop. Troll dışarı çıkmak yok troll.
Oğlum bu önündeki çok iyi ya.
Kardeşim dışarı çıkmak yok dışarıya.
Çocuk hiç yemiyor.
Girsene içeriye.
Kanka dışarı çıkmak yok diyorum. Hala geliyorsun ısrarla ya.
İntihar bombacılığı yapsana. İntihar bombacılığı.
<laughs> Hayır. Dur, alan gelene kadar ben bunu bitiririm ya. Bir dakika dur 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 bak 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 çakallara bak. <laughs> E kardeşim sonra
Sen şimdi nane yemedin mi?
hı, hı. Öldü birileri.
<laughs> Yok ya.
O nasıl ölmedi? Oğlum çocuklar harbi iyi lan.
Oha lan.
Aha.
Oy. Çok iyi yere attın.
<laughs> Bak bak kılıçlıya bak.
<laughs> Fake yedi bu arada.
Öldün. <laughs> Aha. Aha. Ne haber?
Oy.
Mavi şapkalı. Aha. Vallahi çocuk güzel.
O da.
Ben uzaktakileri unutuyorum bazen ya.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Evet.
Hop. <laughs> Hop.
Ay nasıl yemedi?
Bilmiyorum vallahi çocuklar professional çıktı. Oğlum bak şu troll kafalı bak. Lan terbiyesizler.
Oğlum çok iyi lan o.
Gerçekten of. <laughs> Hadi.
Ben onu tutuyorum bu arada.
Hadi bakalım.
Ben onu tutuyorum bu arada.
Aman aman aman. Kim geliyor? Kardeşim buz atmak yasak. Sen zaten iptalsin.
Oy.
Öldün. Öldün troll kafa.
Öldü.
Öldün. Öldün. <laughs>
Tilt oldu bu arada. Troll kafaya.
Aha sıkıntı gitti. <laughs> Sen buz attın, ne olacak şimdi troll kafa?
<laughs> Bu çocuğu direkt vur bence.
He? Sen buz attın, ne yapacağız şimdi seninle? Gerçi bu çocuktan ayrı kaç kişi buz atıyor da. Neyse. Gel hadi gel. Teknik olarak ben bu çocuğu şimdi buz attı diye şey yapmaya kalksam diğer buz atanlara da şey yapmam lazım.
Bir de o olacak.
Herkes buz atmayaydı, ben seni gördüm troll kafa.
Laga loga. Çok faker çıktı bu arada. Bence o kazanacak. Ben onu tutuyorum.
O çocuk iyi fake atıyordu harbiden. Onda bitireceğim şeyi. Deve cüceyi. Ama hızlı yapacağım tabi.
Oy.
Para geçin. Hadi onda bitecek, hızlı başlatıyorum ha. Hızlı.
Takipçilerine kötü davranma.
Hızlı yapacağım, hızlı, onda bitiyor, haberiniz olsun. Yüzünü bana dön lan.
Takipçilerine kötü davranıyorsun.
Yüzünü bari bana dön. Terbiyesize bak, arkasını dönüyor.
Çok Atakan Arkalı takipçilerine kötü davrandı.
<laughs> Hadi bakalım. Başlıyorum. Hadi hızlı başlıyorum. Cücük. Cüce. 1-0 sağdaki yeniyor. Deve. Cüce. 2-0 oldu. Dere.
0.
3-0.
Ay 3-0.
Gel oğlum gel, onda bitiyor gel. <laughs> Bir dolanıp geldi. Hop bir tavaf edeyim geleyim bakayım, belki düzelirim. <laughs> Ne zaman düzeleceksin troll kafa, mezara girince mi? Geç geç.
İzleyeceğiz inşallah.
3-0. Onda bitiyor oğlum, bir şey bitmiş değil. Hadi. Cücük.
Arkasına dön. <laughs>
Deve. 4-0 oldu. Dere.
Bence o çocuğa sesin geç gidiyor.
Sanmam. Dere.
Kanka hayır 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 hayır, beraber ikiniz de aynı anda yaptınız. O yanlış yaptı da sen yapmayaydın troll, o zaman öyle olacaktı. Kaç oldu lan? 3-0 mı hala?
Ya. Aynen 3-0 olsun.
0.
İkisini de saymadık.
Deve. Cüce. Sağdaki hep daha hızlı yapıyor ya. 4-0 oldu kanka.
Abi geç gidiyor. İmkanı yok.
Kanka ben
İmkanı yok. Çocuğa geç gidiyor bence.
yani onda benim yapabileceğim bir şey yok kanki.
İnternet alabilirsin.
Bu niye şey sallıyor ya?
Takipçin sonuçta.
Oğlum 4-0 4-4 ne eğil kalk yapıyorsun? 4-0 oldu, yapacak bir şey yok. Onda bitiyor oğlum, bir şey bitmiş değil, Allah Allah. Ne 4-0'dan oyun çeviren var.
Tamam.
Cüce. Deve. 5-0 oldu. Oğlum sen harbiden niye geç yapıyorsun lan? Bu şekilde belirleyeceğiz. Cücük. Deve. Cüce. 6-0.
Abi.
Cüce. Ya oğlum geç geç. Hadi 6-0 devam ediyoruz. Aya eğil eğil, en son eğiliyordunuz. Cüce. Evet. 7-0.
0.
Kanka herhalde intihar ediyorsun.
Kendini patlatacak bence.
İntihar mı ediyorsun? <laughs> Adam diyor ki ne?
<laughs>
Ben bu lanet olası dünyada 7-0 yenildiysem şerefimle intihar ederim. <laughs> Kanka Mami Ekse tebrik ederim. Kazandı kankacım. Düş tavuk hareketi ne yapıyorsun oğlum? Hı? Ne artistik yapıyorsun? Bak var mı sende bu? Hı?
Alırım aklını bak.
Var mı sende? Hı?
Yapardım bu arada.
<laughs> Mami Ekse. Mami Ekse Bey bizden 500 elmaslık bir ödül kazandı. Oğlum bu bomba da kaç harbi hızlı bitiyor ha. Bende manyaklık var bilmiyorum da. Kombin nasıl lan kombin? Güzel mi kombin? Kombin ya.
Kötü.
Nasıl git? Sen kötü dersen bizim işimiz iş oğlum.
Sen atlıyorsun.
Oğlum senin beni torpillemen lazım. Senin benim böyle yalakalık yapman lazım.
Harika. Mükemmel.
<laughs> Oğlum sen burada
<laughs> 5 kill. Yes.
<laughs> Caz pantolon bir de beyaz ayakkabı mı dedin?
Oba.
Caz pantolon kaç elmas oğlum? 400 elmas. Tamam. 400 elmas. Mama. Bir. Bir de beyaz ayakkabı. Bir de beyaz ayakkabı dedi. Herhalde bu ya. Mama. 2. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızın daha ödüllerini attık. Harika bir şekilde attık.
Arkadaşlar bir dakika bir şey söyleyeceğim.
He, ne yapıyorsun?
Baktım gece olmuyor. Ben de istediğim zaman gece yaptım.
Bir şey yok, bir şey yok. Ölü taklidi yapın gider arkadaşlar. Kesin bilgi yayın. Ben videoyu kapatırken sen de deli taklidi yap.
Komik değil miydi?
Abi çok teşekkürler diyor.
Çok iyi.
Rica ederim kardeşim.
Dur bek.
Güle güle kullan.
Tamam.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Sizler de katılmak için.
Deli taklidi yaparken ben.
<laughs> Sizler de odaya katılmak için her cumartesi 21 ve 21.30 arasında odaları kuruyoruz.
Sü.
O arada Discord'da olursanız her türlü girersiniz abi.
Sü.
Kendinize iyi bakın. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.